Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni üretim hanemize geçtik. Uzun zamandır video atamıyorum. Şöyle üretimhanemizi gösterelim sizlere. Burada da yeni cennetlerimiz var. Bir tane de cennet koyalım dedik. Bir takım Japonesimiz var böyle. Bu yeni yapmış olduğumuz salmamız. Daha rahat gelsinler diye daha büyük yaptık. Yeni yerimizde böyle bir başlangıç videosu yapayım dedim. Bir sonraki videoda bilezik takma, cinsiyet ayrımı vesaire bunun gibi şeyler gelecek. Çok emek verdim buraya. Yapınca oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.